Yengeç ve yükselen yengeç burçları nasıl bir iki bin yirmi üç yılı sizleri bekliyor? Jüpiter Koç burcundaki transitine yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle başladı. Şimdi siz bu transiti onuncu evinizden alıyorsunuz. onuncu ev bir harita sahibinin en fazla göründüğü yerdir. E, bu sebeple toplum önündeki statüsünü belirleyen koşullarla ilişkilidir. Kariyerle başlar bu, evlilikle devam eder e, ve hayatın içerisinde hangi, e, nerede, ne şekilde yer alıyorsak, bizim statümüzü ne belirliyorsa onunla da ilerler. Bu alanda, bu anlamda e, yirmi bir Aralık iki bin yirmi ikiden on altı Mayıs iki bin yirmi üçe kadar Jüpiter'in Koç'ta kaldığı transit süresi boyunca e, kariyer alanınızda e, aynı Koç'un yöneticisi olan Mars'ın doğasında hızlı, hareketli gelişmeler olacak. Bu bir kısmınız için e, yeni iş başlangıçları olabilir. Bir kısmınız için terfiler olabilir. Bir kısmınız için yurt dışı görevlendirmeler olabilir. Bir kısmınız için e, iş yeri taşınmaları şeklinde gerçekleşebilir. Bir kısmınız için her ev karşı ev ile birlikte etkileşim halinde olduğu için aile büyüklerinin kendi yaşamlarındaki hareketliliğe bağlı olarak sizin yaşamınızın hareketlenmesi şeklinde e, şekillenebilir. Yabancı firmalarla çalışmanız gerekebilir. Geçici ya da e, sürekli olarak e, kendi bulunduğunuz yere farklı ülkelerden e, personeller gelebilir mesela bu süre içerisinde. Statü değişimleri e, mutlak surette içinizde bir kısmı bunu yaşayacaktır. Ve aile büyükleriyle ilgili daha fazla böyle daha hareketli bir yaşam e, sizi bekliyor olabilir. on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar Jüpiter e, Boğa burcuna geçecek. on yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar da Boğa burcunda kalacak. Şimdi e, siz bunu on birinci eviniz e, itibarıyla yaşayacaksınız. Yani bu transit sizin on birinci evinizde gerçekleşecek. Şimdi on birinci evinizde gerçekleşeceği için e, oraya bir e, Jüpiter dokunacağından büyüme, genişleme, çoğalma etkisini orada yaşayacaksınız. Süre de çok uzun. Şimdi Boğa'nın kendi enerjisinde ne vardır? E, güzellik vardır, estetik vardır, e, güven vardır, konfor vardır. Sosyal çevrenize bu kapsamda e, arkadaşlar, profiller dahil olabilir. Şimdi siz bir estetik, e, güzellik işiyle uğraşıyorsanız e, bu iş arkadaşlarınız ve sosyal çevreniz, e, normal arkadaşlarınız, yani iş dışı arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız ve bunlardan hoşlanan sosyal çevreniz e, on birinci evinizse eğer bu kapsamdaki kişiler buraya dahil olacaktır. Daha güzel, daha çekici e, arkadaşlarınız olacaktır. Veya arkadaşlarınız kendine dokunuşlar yaptığı için bu hale gelecektir. E, Elit diyebileceğimiz maddi gücü yüksek e, bir, bir e, tabaka sosyal çevrenize dahil olabilir. Hazlarla ilgilidir. Arkadaşlarınızla daha fazla keyif almaya başlayabilirsiniz. E, konforla ilgilidir. Arkadaşlarınızla daha kaliteli zaman geçirmeye başlayabilirsiniz. Hayattan bakış açınızla ilgilidir. Hayata bakış açınızda bu, bu anlamda değişiklikler olabilir. Lezzetle ilgilidir. Daha fazla, daha güzel yerlere, böyle Michelin yıldızı yerlere yemek yeme e, ile ilgili başlangıçlar yapabilirsiniz. Aşçılık dersine gidebilirsiniz. Yemek kursuna gidebilirsiniz. Ee, arkadaşlarınıza ortak yatırımlar yapabilirsiniz. yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde e, Satürn'ün balık transiti başlıyor. Bu transiti e, dokuzuncu evinizden alacaksınız. Uzun bir transit, on dört Şubat iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek bu transit. Şimdi Satürn'ün kendi enerjisiyle e, balığın enerjisi pek uyuşmaz. Satürn e, farklı bir yerden çalar, balık farklı bir yerden çalar. Şimdi ikisi kavuştuğu zaman da bizim haritalarımızda hangi evi e, destekliyorsa, yani hangi eve transit yapıyorsa o ev konularında biz etki alırız. Siz e, dokuzuncu evinizde e, bu transit etkisini alacağınız için Satürn yapılandırmayla e, ilişkili bir gezegen olduğu için bu yapılandırmayı gerçekleştirirken de e, sınırlama, kısıtlama, biraz darlama, boğazlama etkisini e, etkisiyle bu yapılandırma görevini yerine getirdiğinden dokuzuncu evde balık enerjisinde bu konuları deneyimleyeceksiniz. Ne demek bu? Şimdi dokuzuncu ev davalarla da ilgilidir. Eğer e, dava süreçleriniz varsa bu süreçlerde alma verme e, dengeniz, e, karşılıklı olarak birbirinize koyduğunuz sınırlar, e, birbirinizin alanına müdahil ede-, olup olmadığınız, aslında bu sadece davalarla ilişkili değil, tüm dokuzuncu ev konularıyla ilişkili. Önce dokuzuncu ev konularını isterseniz sayalım. Davalar buna girer, seyahatler buna girer, e, liseüstü eğitim, akademik eğitim buna girer, e, turizm bağlantılı e, iş ve ilişkiler buna girer, yurt dışı bağlantılı iş ve ilişkiler buna girer. E, eşin e, kardeşleri, e, eşin yakın çevresi de buna girer. Şimdi bu söylediğim konular kapsamında Satürn size diyecek ki e, sorumluluklarınızı ne kadar yerine getiriyorsunuz? Görevlerinizin ne kadar farkındasınız? Ne kadar empati kuruyorsunuz? E, ve ne kadar empati bekliyorsunuz? Karşı tarafı ne kadar dinliyorsunuz? Hep siz konuşuyorsunuz, karşı taraf sizi mi dinliyor? Ne kadar alıngansınız, ne kadar alınganlık yaratıyorsunuz, ne kadar fedakarsınız. Vicdanınızla, yani balık vicdanla ilgilidir. E, vicdanınızın sesini ne kadar duyuyorsunuz? Vicdanınızın sesini ne kadar dinliyorsunuz? Vicdanınızın sesiyle ne kadar hareket ediyorsunuz? Bunun cevaplarını alacağınız söylediğim konu başlıkları dahilinde deneyimler yaşatacaktır sizlere.
E, bu anlamda yine e-ticaretle uğraşanlar, sosyal medya üzerinden iş yapanlar, yurt dışı bağlantılı e, iş ve ilişkiler, inançlarınız da sorgulayacaktır mesela. E, körü körüne mi bağlısınız yoksa sorguluyor musunuz? E, inançlarınız üzerinden de sizi e, deneyimler yaşatarak sizi sorgulatacaktır. E, ve sorumlulukla ilişkili olduğu için mutlak surette ilgili alanlarda eğer sorumluluklar e, kapsamında sizi yeterli görmüyorsa daha fazla sorumluluk almanızla ilgili önünüze konular koyacaktır. yirmi üç Mart on bir Haziran iki bin yirmi üç tarihlerinde çok önemli bir geçiş var. Plüton'un Kova geçişi, asıl geçiş iki bin yirmi dört yılında iki bin kırk dört yılına kadar sürecek. E, bu geçiş önemli bir geçiş. E, dünyada çok böyle önemli etkileri olacak. E, yirmi yıl uzun bir süre e, bunu böyle parçalı parçalı anlatacak. Ben de anlatacağım. Diğer astrologlar da anlatacak. Ama ilk etkiyi nasıl alacağım diyorsunuz. Hemen haritanıza bakıyorsunuz. sıfır derece sabit burçta hangi gezegen varsa oraya dokunacak. E, kova varsa zaten üzerine gelecek. Eğer kova yoksa diğer sabit burçlarla kare karşıt yapacak. E, bu sebepten bu, buraya dokunacak. Karşıt yapacak da kare yapacak. Ve orada etkiyi e, kuvvetli olarak hissedeceksiniz. Şimdi siz e, bu etkiyi sekizinci evinizde alacaksınız. yirmi yıl Plüto Kova sizin sekizinci evinizde olacak. Şimdi dönüşüm gezegeni dönüşümün evinde. Çok büyük dönüşüm yaşayacaksınız. Yani dönüşüm gezegeni, derinliklerin gezegeni derinliklerin evine geliyor. Yani orada yirmi yıl kalacak. Çok büyük dönüşüm yaşayacaksınız. Şimdi sekizinci ev konuları söyleyeyim ben sizlere. Uzun vadeli borçlarla ilgilidir, vergilerle ilgilidir, bütünleşmeyle ilgilidir, cinsellikle ilgilidir, e, ruhsallıkla ilgilidir, psikolojiyle ilgilidir. Bütün bu alanlarda dönüşüm yaşayacaksınız. Bütün bu alanlarda. Yani sizlerin haritalarındaki derecelere geldiğinde Plüto'lara dokundukça dönüştürecek, dokundukça dönüştürecek. Miras nafaka işlemleri buna aittir, bankacılık işlemleri buna aittir, emeklilik işlemleri de buna aittir. on üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde e, düğümler aks değiştirecek. Düğümler aks değiştirdiği zaman e, o yönde akar enerji, deneyim alanlarımız da düğümlerin değişen aksına göre şekillenir. Çünkü o burçta artık tutulmalar olur ve biz de o burçta bizim hangi evlerimize e, tekabül ediyorsa, hangi evlerimizi kesiyorsa e, o evler itibariyle etki alırız. Şimdi siz toplum önündeki statünüzü belirleyen koşullarla e, ilgili deneyimler yaşayacaksınız. Taşınmalar buna dahildir, evlilikler buna dahildir, yeni iş başlangıçları buna dahildir, e, kariyerdeki görev değişimleri buna dahildir. iki bin yirmi üç ile yirmi beş arası, yani Kuzey Ay düğümü Koç, Güney Ay düğümü Terazi olacak. Bu dönemde tutulmalar bu şekilde akacak. Yani Koç e, terazi, Koç terazi tutulmaları başlayacak yılın ikinci yarısından itibaren. Bu demektir ki dördüncü ve onuncu ev konuları itibariyle <clears throat> etki alacaksınız. Zaten her tutulma ile ilgili e, yine burçlar bazında <clears throat> açıklamalar yapıldığından onları takip ettiğinizde daha e, böyle ince kırılımlı e, etki bilgisi alabilirsiniz.
Şimdi Venüs Retrosu yaşanacak yirmi üç Temmuz'da dört Eylül'e kadar sürecek. iki bin yirmi üç yılından bahsediyoruz. İkinci evinize alacaksınız. Paranın evine para geliyor. Şimdi paranın evine para geliyorsa e, en genel anlamda ne anlamam gerekir diyorsanız gelir kaynaklarınızı oluşturan alanlarla ilgili. Neyi tamamlamadınız o tarihe kadar? Onlarla ilgili konular önünüze gelecek. Güzel bir yıl geçirmenizi dilerim sevgilerimle.